Arkadaşlar hepinize merhabalar. Az önce Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bir basın açıklaması yayınlandı. Biz bu basın açıklamasını beraber değerlendirelim. Şu kısımda 17 Mayıs Pazartesi günü itibaren neler olacağını anlatmış. Şurada bahsedilen bölümde ise bizi ilgilendiren kısım var. Arkadaşlar resmi ve özel, örgün ve yaygın tüm eğitim ve öğretim kurumları 1 Haziran Salı gününe kadar uzaktan eğitime devam edecek. Biliyorsunuz örgün eğitim kurumları EBA üzerinden uzaktan eğitim yapabiliyor. Fakat yaygın eğitim kurumlarında belirlenen kurslar haricinde uzaktan eğitim maalesef yapılamıyor. Bu da şu demek oluyor. Halk eğitim kursları 1 Haziran'a kadar yine plan değişikliğine gidecek. Yani kurslar açılamayacak, yüz yüze eğitime başlayamayacak. Tabi bu süreçte yine bilgilendirme videosu yaparız. Değişen bir durum olursa bununla alakalı sigorta ve ücret durumları nasıl olacak şeklinde beraber değerlendiririz. Ama şu an için bu basın açıklamasından anladığımız şey şudur. Arkadaşlar 1 Haziran Salı gününe kadar halk eğitim kursları yine kapalı vaziyette bekleyecek. Her şeyin başı sağlık. Arkadaşlar biz de size sağlıklı günler diliyoruz. İnşallah bir an önce yeniden kurslarımıza başlamak üzere. Yeni değişik durumlar olursa biz size bilgilendirme videolarına devam edeceğiz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.